Burada.
Ne var öyle?
Aynen.
Yazarız, isim buluruz.
Oradan buranın aynı manzara.
Evet, böyle yuvarlak yuvarlak
Seda Hanım.
Evet Seda Hanım.
tahtalardan.
Şimdi hangi aşamadayız? Kevser Hanım. Nerede Kevser Hanım?
Seda Hanım bahsetsin başkanım.
Ha, merhaba.
Şu an çelik ve ahşap imalatlarımız bitti.
Melih Bey merhaba. Evet.
Çelik ve ahşap imalatlarımız tamamlandı. İnşallah
İnsanlar merak ediyor ne zaman bu açılacak diye.
kısa süre, az kaldı. Az kaldı.
Evet Serhan Hocam.
Evet başkanım.
Şu an sanırım şeydeyiz. Bakın şöyle yapalım. Şuradan gelelim. Gelelim, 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 gelelim. Ve burada bir kafe var değil mi? Bakın. Şu bunun önünde oturma galiba böyle
Nostaljik başkanım. Tabure masa sistemi.
burası bir kafeterya olacak değil mi?
Evet başkanım.
Şurada da oturma grupları olacak. Böyle değil mi?
Açık alan oturma gruplarımız.